Teklif ediyorlar.
Onarım ve modernizasyona tabi tutulan son muhribi olan U S S Orleck bir Ekim bin dokuz yüz seksen iki günü Seattle kentinde yapılan tören ile torpidoları ve su bombalarına sahip olup pek çok eski elektronik cihaz
Hazırlanan yardım planı gereğince bizler yurt savunmasını ve NATO'nun bölge savunmasını en iyi şekilde yerine getirmeye kararlıyız. Ancak bu görevlerde güç ve kuvvetle birlikte yürüyebileceğine de inanmaktayız. Amerikan Deniz Kuvvetleri'nde başarılı hizmetler vermiş ve biraz sonra donanmamıza katılacak olan
Türkiye Cumhuriyeti gemisi Yücetepe'yi size teslim ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ olun bakalım. Evet bakalım. Evet, sağ olun.
Ve bayrağımı öperek seni teslim alıyorum.
Türk Bahriyesi'nin geleneklerini ve yurdumun şeref ve namusunun korunmasında görevim bulunduğunu hiçbir zaman unutmayacağım. Vatan parçası Yücetepe, seni tarihimize, geleneklerimize yakışır şekilde başarı ve zafere götürmek için her türlü gayreti sarf edeceğim. Tanrım ve Türk milleti huzurunda bu anta bağlı kalacağıma söz veriyor ve bayrağımı öperek seni teslim alıyorum. Yeni gemilerimizin yurdumuza, silahlı kuvvetlerimize ve deniz kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle Sayın misafirler, gemiler görüşlerinize açılmıştır.
Selam iskeleden. Harekete hazır ol, harekete hazır ol.
Türk donanması ilk denizaltı faaliyetine iki denizaltı ile bundan tam yüz otuz yıl önce başladı ve o günden bugüne büyüyerek geldi. Günümüzde üç sınıftan toplam on iki denizaltı ile bölgenin en büyük ve en etkili filolarından birine sahip. Biz de şu anda Gölcük Donanma Komutanlığı'nda o filonun en modernlerinden Preveze sınıfı T C G on sekiz Mart'ın yanındayız ve on sekiz Mart'ta ekibinin bir günlük yolculuğuna eşlik edeceğiz.
İki fora etti, halat güvertede.
Mürettebat yerlerine geçti. Deniz altında son hazırlıklar yapıldı. Şimdi sessiz ve derinden bir yolculuğa başlamak için denizaltı mavi sulara açılıyor.
Denizaltının açık sulara çıkmasıyla tüm kapakları kapatılıyor.
Kaptanın kaportası kapandı.
Ardından santral ve manevra dairelerinin koordinesinde dalış için hazırlıklar yapılıyor.
Santral, sızmazlık tecrübesi tamam. Vaküm üç el, pus, ayak valfleri kapalı kilitli.
Dalış, dalış.
Dalış.
beş numaralı kaçağını aç. beş numaralı kaçağını aç. bir numaralı kaçağını aç. bir numaralı kaçağını aç.
Botu on dört buçuk metrede Pekar yola göre seyre ayar et.
Santral, bot on dört buçuk metrede Pekar yola göre seyir ayar edildi.
Sessiz seyir, sessiz seyir.
Sessiz seyir.
Dalışla birlikte denizaltı içerisinde günlük yaşam da başlıyor. Personelin internet, televizyon ve radyo yayını gibi iletişim imkanları denizaltı içinde tamamen kesiliyor. Dış dünya ile iletişim yalnızca telsiz aracılığıyla sağlanıyor. Boyu altmış iki metre, altı metre genişliğe ve beş buçuk metre yüksekliğe sahip. Denizaltının içi de büyük oranda dolu. kırk beş kişilik mürettebata yalnızca yüz elli metrekarelik bir alan kalıyor.
Denizaltında en büyük sorunlardan bir tanesi de kısıtlı yaşam alanı. Bunun başında da yatakhaneler geliyor. kırk beş personel için otuz bir yatak bulunuyor. İşte bu yüzden sıcak yatak denilen bir uygulama geliştirilmiş. Bu yataklarda altışar saatlik vardiyalarla değişim yapılıyor.
Vardiya değişim zamanı.
İki aya yakın hiç ikmal yapmadan seyredebilen denizaltıda tüm personel için yalnızca iki lavabo, iki tuvalet ve bir duş var.
Kişisel temizlik anlamında personelin duş almasını kısıtlamış durumdayız. Komutan iznine tabi olarak duş izni verildiğinde personelimiz üç dakika içerisinde banyosunu tamamlayacak şekilde duş alabilmekte.
Bu kısıtlamalara rağmen denizaltıda dinlenme alanlarıyla bir mutfak bulunuyor. Ocak, fırın ve buzdolabı gibi tüm gereçler bu küçük alanda yer alıyor. Günde üç öğün yemek çıkıyor.
Penceresiz, yüzlerce metre derinlikte seyir halinde. Denizaltıda normal koşullarda gece ve gündüzün ayırt edilmesi mümkün değil.
Gece gündüz ayrımı, tenvirat adını verdiğimiz aydınlatmanın değiştirilmesi suretiyle personele ilan edilmektedir. Bu sayede de metabolizmanın gece gündüz kavramını yitirmemesi sağlanıyor.
İyi akşamlar T C G on sekiz Mart. Güneşin batış vakti. Gece teminatını yak, gündüz teminatını söndür.
Denizaltıda günlük yaşamın en önemli parçası ise görev.
Savaş yerlerine, savaş yerlerine.
Savaş yerlerine, savaş yerlerine.
Evet. Haydi bakalım.
T C G on sekiz Mart'ın torpido kovanları dolu ve mürettebatı her zaman savaşa hazır.
Denizaltı seyir halinde şu anda senaryo gereği yukarıda bir helikopter tespit edildi ve tüm ekip savaş yerlerini aldı.
D D rapor kırk beş desibel düşman helikopteri.
Periskop aşağı.
Tam yol ileri süratle yüz metreye. Su bombası, su bombası, uçak hücumu.
Tutun, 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 tutun. Torpidonun transmisyon şiddeti artıyor ve torpido mesafe kapatıyor.
Bir aldatıcı ateşlenecek. Atışa bir dakika.
Torpido bir dakikadır suda.
Aldatıcı atışın otuz saniye. dört, üç, iki, bir, tam. Aldatıcı atış zamanı.
Düşman helikopteri tarafından bulunduğumuz denizaltıya bir torpido ateşlendi. Bu torpido denizaltıdaki aldatıcı sayesinde bertaraf edildi. Şu anda ise deniz seviyesinde bir gemi tespit edildi.
Arkadaşlar, sağımızda tespit edilen muhasıma ait fırkateyni bir adet torpido ile imha edeceğiz. Herkese başarılar dilerim. Periskop yukarı. Periskop yukarı. Tut. Tut. Kerteriz. Tam. Periskop aşağı.
Periskop aşağı.
Son kerteriz ateş.
Bismillah ateş. Bismillah ateş. Torpido ateşlendi.
Görevini başarıyla tamamlayan mürettebat, gün sonunda limana dönüş için denizaltıyı yeniden su yüzeyine çıkarıyor.
Komutan müsaadenizle. Satı, satı, satı.
Satı.
Baş satıhta. Baş satıhta. Kıç satıhta gevşet. Kıç satıhta gevşet.
Santral bot satında vakum üç pus.
Evet. Bot satıhta vakum üç çeyrek buz aç.
İki boşan volta.
Limana giren denizaltı dikkatli bir şekilde iskeleye bağlanıyor. Son halat atılıp son bağlantıda yapıldığında görevini başarıyla yerine getiren mürettebat denizaltıyı terk ediyor.